Merhaba arkadaşlar, bu elektrikli bisiklet altmış volt yirmi amper civarında akü şarj cihazının bakımını yapacağız. Biraz yıpranmış giriş ve çıkış katlarında bulunan kablolarımızda kısa devre ve temassızlık sorunları mevcut. Soğutucu fan sesli çalışıyor. Şimdi cihazımızın içini açıp bakalım. Evet, içerisi oldukça tozlu, birkaç parça kırık var. Bu kırık parçalar fanın pervanesine temas etmiş olabilir. Fanı da döndürdüğümde rahatça dönmediğini hissediyorum. Bazılarını tahmin ediyorum. Çünkü içini açıp temizlemeden çalıştırmak istemedim. O halde önce temizlikten başlayalım. Şimdi ben gidip bunu hemen temizleyip geleyim. Kart üzerindeki temizlikte balata spreyi kullanabilirsiniz, kapaklarda ise köpük ve su kullanabilirsiniz. İyice sildikten sonra saç kurutma makinesi ile dikkatlice kuruduğundan emin olana kadar kurutmaya devam edin. Şimdi soğutma fanımızın bakımını yapabiliriz. Fanın pervanesini tutan arkasındaki küçük bir plastik sekman var. Onu bir cımbız yardımı ile söküp fanı çıkartabilirsiniz. Sonra da yağlama işlemini yapabilirsiniz. Yağlama işlemi bittiğinde küçük sekmanı takmayı unutmayın. Soğutma fanımız ile işimiz bittiğine göre şimdi de iki yüz yirmi volt giriş katındaki kablomuzu komple değiştirmek istiyorum. iki yüz yirmi volt kablo uçlarımızı yön fark etmeksizin yerlerine lehimliyorum. Bu lehimleme sırasında gözüme çarpan birkaç tane lehim çatlağı gördüm. Bunun kontrollerini daha sonra da yapacağım fakat hazır görmüşken bağlantı ayaklarındaki lehimlerini tazelemek istedim.
Şarj cihazımızın voltaj çıkış kablosu biraz daha sıkıntılı görünüyor. Bu kabloyu Power Supply iki yüz yirmi giriş kablosuna benzetebilirsiniz fakat bunun soketi oluklu ve kalın, bu sebeple aklımda bunu tamir edebilmek için birkaç yöntem var. Hadi deneyelim. Bu kablomuz daha önce birçok kere işlem görmüş gibi ve kablo sadece birbirlerine kıvırarak ekleyip sıkıca bantlamışlar. Burada yapmak istediğim, dip kısımda kalan kabloları biraz uzattıktan sonra soketin devamını oluşturacak ve kabloları sağlıklı bir şekilde gizleyebileceğim bir parça bulmak. Buraya eklemek istediğim parçanın düz bir zemine oturması lazım ki sağlam bir şekilde yapıştırma yapabilelim. Bunun için buradan biraz yer açmam gerekiyor. Evet, bu parça bizim kabloları yeterince koruyacağını sanmıyorum. Ama elimde daha iyi bir fikir var. Ayrıca çok daha sağlam olacak saplama şeklinde bir bağlantı aparatı ayarlıyorum. Önce matkapla bu saplamaların karşılıklı olarak takacağımız delikleri açalım. Açtığımız bu delikleri temizleyip saplama olarak kullanmak istediğim bu bakır kablomu buraya sıkıca yapıştırıyorum. Sonra da uygun bir uzunlukta kesip bu uzunluğa göre karşı tarafa da delikler açıp yapıştırma işlemine geçiyorum. Karşı tarafa delikleri delmeden önce düzgün ve hizalı bir şekilde yapıştırma işlemini yapabilmek için deliklerin hizasını alıyorum.
Evet, oldukça sağlam görünüyor. Şimdi yapıştırma işlemini yapmadan önce kablo bağlantılarını tekrar baştan yapalım. Bu aparat sayesinde yaptığımız kablo bağlantısını mükemmel bir şekilde gizleyebilecek. İtiraf etmeliyim ki işe yaramayacak kadar kötü olan kabloların bu tarz parçalarını sakladığım doğrudur. Hep karşılaşıyorum. Ne zaman işe yarayacağı belli olmuyor. Bölümleri hızlıca geçmeye çalışıyorum ki sizleri sıkmadan biraz videoyu kısa ve hızlı geçmeye çalışıyorum. Neredeyse işimiz bitti sayılır. Cihazımızın kapak vida yatakları kırık, onları da kağıt bant ile etrafını sararak içine silikon dolduralım. Bu sayede taktığımız vidaların tutanacağı bir yer olsun. Silikonlar kuruduktan sonra silikonun ucuna vidanın gireceği şekilde ince bir matkap ucu ile bir delik delmeyi unutmayın. Yaptığımız silikon işleminin soğuyup sertleşmesini beklerken biz de şarj cihazımızın çıkış kablosunu lehimleyelim. Son kontrollerimizi de yaptıktan sonra hızlı bir şekilde toplayalım. Ben cihazımızı kapatmadan önce de kontrol ettim ama bir de sizlerle paylaşmak için gösteriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.